Merhaba sevgili takipçilerim, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 1 Şubat 2025 günlerden cumartesi Sincan Törekent Mahallesi'ndeyiz. Eski kombimiz vardı, demir döküm Aden, onu sökerek onun yerine Baymak Duotec Compact 24 kW kombimizin montajını yaptık güzel bir şekilde. Az önce petek temizliği de yaptık. Kombimizin alt bağlantılarını komple değiştirdik. Gaz fleximizi taktık. 2 amper sigortamızı taktık. Şöyle yerden çekerek ocağımızın vanası yoktu arkadaşlar. Şuraya bir tane vana taktık. Şöyle aşağıda torna makinesinde paftada dişimizi açtık. Ocağımızın hortumunu bağladık. Şöyle bir bilgi vereyim size arkadaşlar. Ankara'da ahşap üzerinde ocak olan yerler onaylanmıyor. Başkent gaz onaylanmıyor. O yüzden altına granit, mermer gibi, taş gibi işte parça konulması lazım. Ya da yukarıya tavana gaz alarm cihazı, Explorer gaz alarm cihazı takılmak zorunda. Bilginiz olsun. Ahşap üzerine ocaklar kabul olmuyor. Yoğuşma giderimize havalık koyarak güzel bir şekilde şöyle makinaların buzdolabının arkasından, bu buzdolabının arkasından lavabo giderimize şöyle çatal atarak güzel bir şekilde bağladık. Müşterimize hayırlı olsun. Kendisi daha önce bu Törekent'te bir tane müşterimiz vardı. Kombi takmıştık. Kaydırma dediğimiz eski bacalı kombiyi hermetiğe çevirmiştik. İsmini unuttum şimdi. Abimizin iş arkadaşımız bize yönlendirmiş, tavsiye etmiş. Kendisine de buradan teşekkür ederim. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında, şöyle burada da var. Sosyal medya hesaplarımızdan videolarımızı, tüm yaptığımız işlerimizi böyle müşterilerimizin evinde çekip sizin görmenizi, işçiliğimizi, malzeme kalitemizi görmeniz için çekiyoruz zaten. Dediğim gibi kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. 1 metre ilave bacamız var. %2, %5 yukarı doğru gidiyor. Güzel bir şekilde şöyle alçılarımızı yaptık. Menfezlerimiz var. Öğleden sonra bir tane daha montajımız var. Oradaki müşterimizle saymak adında görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Tekrardan müşterimize hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar.